Arkadaşlar herkes hoş geldi. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu an yani size farklı bir ekranla karşınızdayım. Abi daha başta bir insan konuşamaz mı ya? Neyse uzatmayacağım, toparlayacağım.
Neyse uzatmayayım, toparlayacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu an bir Joker kart sandığı açılmış durumda. Bunu yanlışlıkla açtım arkadaşlar. Arena mücadelesi vardı biliyorsunuz. 10. arena mı neydi galiba? Onda verdi abi bunu. Bunu da yanlışlıkla açtım. Videoyu saklamak için aslında bekletiyordum. Yanlışlıkla açınca dedim videoya girelim hem de videomuzu çekelim hocam. O zaman yani fazla uzatmaya gerek yok zaten. <laughs> Olayı görüyorsunuz. İnsanız hocam. Hatasız kul olmaz. Yanlışlıkla bastık. Neyse arkadaşlar, çok boş yaptım. İsterseniz şöyle açmaya devam edelim. Ben merak ediyorum. Ve de bugün sizlerin karşısında bir nasıl diyeyim, bu videoda amacım sizlere bir mega destesi önermek. Abi tamam, bir dakika sakinleşeceğim. Tamam, sakinim. Geçen videolarımızdan hatırlarsanız eğer arkadaşlar mega şövalye çıkartmıştık. Efsanevi sandıktan hiç beklemediğim bir anda gelmişti. Ve çok da mutlu oldum. Bugün mega şövalye destesi yaptım ve bunu sizlere sunacağım. Bu mega şövalye destesiyle de maçlar atacağız. Evet, başardım lan. Konuşmayı başardım. Konuşmayı bulan adam ben. Evet arkadaşlar, neyse çok boş yaptık. Şöyle bir basalım. 1800 altın verdi bize. 30 sıradan kart, çok iyisin. 15 ender gayet güzel ve efsanevi joker kartımız gelecek. Destansı geldi, çok iyi. Ve aa çok iyi, tamam bu da güzel. Oğlum Allah kahretmesin ya. Allah rızası için bir tane prenses bak. Tomruğu da şu an cılkını çıkartmaya başladın. Efsanevim dolu diye şu an Tomruğun da cılkını çıkartmaya başladın. Lütfen ya, bir tane prenses istiyorum ya. Yemin ederim başka bir şey istemiyorum ya. Abi vermedikçe vermiyor, vermedikçe vermiyor. İyice ayar oluyorum yani. Şimdi dostlar gördüğünüz üzere bu hesaptayız. 2008 kupaya ulaşmıştık en son. Deste direkt karşınıza geldi. Deste bu abi. Deste 3.5 ve gördüğünüz üzere mega, madenci, silahşör, duvar yıkıcı, alev topu, okçu, barbar ve minyonlardan oluşuyor. Minyonlar yerine aslında yarasalar kullanıyordum. Nerede abi bunlar? Bunu kullanıyordum. Abi bu düşük geldi. Bir de böyle millet ne bileyim çarpma atsa hemen böyle tek yiyecek. Ondan dolayı dedim minyonları kullanayım. Belki daha iyi olur. Ve bu arada arkadaşlar 7. arenaya geçtik. Biliyorsunuz çok güzel bir geçiş yaşadık. O geçişten sonra ben biraz sandıklar açtım. Gümüş olsun, altın olsun. Kara prensimiz açıldı. Burada kraliyet domuzları açıldı. Gördüğünüz üzere daha hiç ellememişim. Yeni yepyeni duruyorlar ve muhafızlarımız açıldı abi. Muhafızlar falan dükkandan da geldi. Baya böyle bedava. Bugün pazar arkadaşlar, destansımız var buradan. Bak bunu alabiliriz. Hatta ben bunu alayım, silahşörü. Silahşör iyidir abi her zaman. Evet, bugün bunlar da güzel aslında. Bunları da alabiliriz ha, bak yeşil taşımız da var. Abi deste bu şekilde. Ben öncelikle bir maç atmak istiyorum. Hemen hatta hızlıca maçımıza girelim. Desteği size göstermek istiyorum. Ardından işlemlerimizi, gereken işlemlerimizi yaparız dostlar. Evet. Cream Bimbley. Tuhaf bir resim. Merhabalar. Bol şans kardeşim benim. Hop direkt şöyle barbar varlığımızı sallayalım. Çok iyi. Güzel bir başlangıç.
Rakibim Goblin fıçısı var. Öğrenmiş olduk. Şimdi iksirimi fazla bekletmek istemiyorum ama çok beklettim sanırım. Şöyle bir okçular onu eritir mi ölmeden? Çok iyi abi. Buradaki işte bunu çok seviyorum ya. Böyle gökten iniyor ya, gökten. Gökten iniyor böyle, beni benden alıyor ya. Ana okçularım ölmüş bu arada. O süper topunu dikti. Topunu da yok ettik. Şöyle madencimi salıyorum abi. Minyonlarım bak daha hiç var ya, sıfır can. Abi direkt ilk atakta bam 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 aldık. Adam dayanamadı artık, alev topu attı. Madencimiz de 10 level. Onu da 11 yapmaya zaten bir kart kaldı. Onu da yaparsak bitiyor. Evet orayı zaten bakayım bu alır mı? Alamıyor. Alamıyor ama bunlar alır. Bir tanesi vursa alır. Bunu hiç beklemediği bir anda salmayı düşünüyorum buraya. Şuradan şöyle silahşörümü atmak istiyorum arkadaşlar. Rakip şu an hiç hasar veremedi. Ay yanlış attım lan. Sefer fake attı, bravo. Sefer fake attı bana. Ama sen şimdi nane yemedin mi yani hocam?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Sen nasıl bana fake atarsın? Evet, yavru ejderi de erimiş oldu. Çok güzel. Bu arada altına hücum etkinliği var abi, çok iyi. Altına bol bol ihtiyacımız var. Bol bol kartım var. Bol bol yükseltme yapmak istiyorum. Evet attı. Domuz binicisi varmış. Şöyle megamızı salalım. Güzel oldu. Tamam vur abi. iki tane vur. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Şimdi mega oradan gidecek abi. 60 saniye çok az kaldı. Tamam, Valkyrie'ni kullandı. Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Dopunu attı, dopunu. Bak şöyle bir alev topu yakışır aslında. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar şöyle madenciyi saldım. Hadi hızlı gel. Duvar yıkıcıları da saldım abi. Bir diğer atak da bu şekilde. Yani Mega'yı hem defans, ölmeyin. Ölmediler. Vallahi ikisi de vurdu abi. Çok iyisiniz ya. Cidden çok iyisiniz. Çok güzel oldu. Şimdi şöyle bir de salalım bunu. Tamam, o bir kere oldu hocam. İkinci de güzel güzel. İyi savunduk, iyi savunduk. Sıkıntı yok. Şöyle Mega'mı salmak istiyorum. Zaman geçiyor ve ben de bekletmek istemiyorum açıkçası. Oyunu soğutmak istemiyorum. Bunu attı. Barbar boş kılıç sallıyor ya. Şöyle abi madenciyi salmak istiyorum. Şöyle okçularımızı da salalım abi. Madenci oradan vuruyor. Duvar yıkıcılarımı da saldım. Bak o duvar yıkıcıları gider hocam. Hatta gitmesine bile gerek kalmadı. Biz 3 taça gider miyiz peki? Oy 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 oy, rakip sinirlendi abi. Rakip bir ağladı. Abi 3 taç atardık. O alev topunu atmasa şu an 3 taç atmıştık. Sıkıntı değil arkadaşlar. Gördüğünüz üzere deste bebek. Mega şövalye havada kaldı. Artı 30 kupa mis. Tertemiz kupamızı da aldık. Abi desteği ben çok sevdim. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle hızlıca arkadaşlar şu gümüş sandığımı açmak istiyorum. Altın sandıklarımı açmak istiyorum hemen hızlıca. Oo 5 domuz binici.
Çok iyisin abi, çok iyisin. Bana bol bol para lazım. Onun için bol bol maç atmam lazım. 3 silahşörler açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. 9 iksir abi ya. Ama baba fena bir kart ya. Gerçekten fena bir kart. Evet, şöyle bir tane Joker kartım var. Efsanevi. Onları da zaten buralardan falan kazandım. Bu altınları da genel olarak buralardan kazandım arkadaşlar. Bir de klan savaşlarından kazandım. Yalan olmasın. Güzel altınlar geldi. Şöyle hemen alev topumu 9'a basmak istiyorum. Duvar yıkıcılarımı 9'a basmak istiyorum ve barbar varilimi 8000 verip 10 level yapmak istiyorum. Ayrıyetten buna da böyle bir tane veriyorum abi. Megamızda 10 yapıyoruz ve daha güçlü bir deste haline gelmiş oluyor. Böylelikle evet, bunlar ne istiyor? Bunları ver abi ya. Sıradan kartları falan kullanalım. Hatta buna da Ender Kartlar kitabını kullansak mı karar veremedim. Cidden karar veremedim. Evet arkadaşlar, şu anlık böyle. Dilerseniz hemen hızlıca, hatta burada da hediyelerimiz varmış. Bunları da hemen hızlıca açalım. Ver be Efso be baba, buradan 38 ok verdi lan, çok iyi. Güzel verdi. Buradan bir Efso çıkarsa çıldırırız hocam. Buradan bir Efso çıkarsa çıldırırız da zor gibi. 50 sıradan güzel abi. Hızlı hızlı açıyorum abi. Hiç canınız sıkılmasın. Ardından hemen maça gireceğiz. Şövalye Pekka çok iyi. Buradan ne çıkacak? Valkür. Gayet güzel. Minyonlar da verdi bu arada, çok iyisin. Mini Pekka ve Goblin fıçısı. Goblin fıçımız da 10 levele doğru gidiyor abi. Çok iyi ya. Goblin fıçımız 10 levele doğru gitsin. Daha demin 50 tane verdi. Buna basalım abi. Minyonları level atlattırmak istiyorum. Şükür konuşabildim. Evet konuşabildim. Tekrarlamayacağım. Takılırım. Onun için hemen maçımıza girelim arkadaşlar. Bruno merhabalar kardeşim. Şimdi destemiz daha güçlü. Megamızı falan 10 yaptık abi. Silahşör de açıkçası Ender Kartlar kitabını verip yükseltmeyi düşünmüyor değilim. Abi şöyle bir de direkt Mega'ya attım. Yani elinde ne var ne yok inan hiç bilmiyorum ama atasım geldi. Onda da Mega varmış. Güzel. Yiyin abi birbirlerine, sıkıntı yok. Öğrenmiş olduk. Ben öyle lale gibi oynadım sadece. Evet. Valkür. Valkür de eridi gitti be. Vallahi şey atacaktım, minyonlar atacaktım da hiç gerek bile kalmadı. Evet şöyle bir ufak bir atakla onu böyle biraz rahatsız edelim. Çok güzel abi. Balondan nefret ederim ve şu an elimde minyonlarım var. Çok iyi oldu. O balon öldü. Sen o tomruğu atana kadar geç kaldın hocam. Geç kaldın. Çok geç kaldın. Güzel. Balon patlama hasarı verdi. Sıkıntı yok. Biz çok güzel saldırdık bu arada.
Bruno Baba.
Bruno Baba üzgün. Bruno Baba yıkılıyor. Olsun baba ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi böyle iksirimi böyle bekletmeyi sevmiyorum. Onun için şuradan silahşörümü salacağım abi. Rakip şu an bir kart oynamıyor. 1146'ya kadar indirdim.
Ama hadi artık oynaman lazım yani. Şöyle okçularımı da salacağım abi. Gayet güzel, sıkıntı yok. Abi adam oyunu bıraktı herhalde. Sen oyunu bıraktın gibime geliyor. Şöyle duvar yıkıcılarımı da saldım. Büyük ihtimalle sen oyunu bıraktın abi. <laughs> Evet abi. Adama oyunu bıraktırdı ya. Rakibe oyunu bıraktırdım bu deste yani. Baba daha ne diyelim ya. Abi çok iyi. Direkt şöyle 3 taça hop hızlıca koşalım. Ya Mega gerçekten süper bir kart ya. Gerçekten bebek gibi bir kart. Abi bu maçımızda 3 taçımızı attık. Çok iyi. Çok çok iyi. Gerçekten. Gerçekten arkadaş. Gerçekten çok iyi diyorum ya. Gerçekten. Neyse, dalga bir yana. Baba burada bize ne veriyorsun? 50 tane ben kraliyet devini alırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere deste bu şekilde. Yani bu desteğiyle şöyle kamerayı düzelteyim. Bu desteğiyle daha oynamayı düşünüyorum açıkçası. Yalan yok. Ama bir sonraki bölümlerimize kalsın. Bir sonraki bölümlerde bu desteğiyle yine kupa kasmaya devam edebiliriz. Aa, burada bir şey açılıyor. 2200'de bir emojimiz açılıyor. Çok iyi abi. Gerçekten çok iyi. Şu an destede mükemmel bir kıvamda abi. Kartlar kitabım var da buna gerek yok ya. Gerçekten gerek yok. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Umarım bu mega destesi işinize yarar. Yani ben oynadım. Gayet de memnun kaldım. Gerisi sizde babacanlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.